Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedi ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli öğrencilerim, bugünkü tefsir dersimizde Kafirun Suresi ve Nasr Suresinin tefsir ve irab üzerinde duracağız inşallah. Kafirun Suresi Mekke'de nazil olmuştur. 6 ayet-i kerimeyi ihtiva etmektedir. Allah'ı birleme, şirk ve sapıklıktan uzak olmayı açıklayan suredir. Müşrikler Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi anlaşmaya çağırdılar ve bir sene onun kendi ilahlarına ibadet etmesini, bir sene de kendilerinin onun ilahına ibadet etmelerini teklif ettiler. Bunun üzerine kafirlerin bu heveslerini kesmek, iki grup yani müminlerle putperestler arasındaki çelişkiyi gidermek ve bu sapık fikrin ne şimdi ne de gelecekte uygulanmasının mümkün olmayacağını kafirlere bildirmek üzere bu sure-i celile nazil olmuştur. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul ya eyyuhel kafirun. Ey peygamber, seni put ve taşlara ibadet etmeye çağıran o kafirlere de ki, La e'budu ma te'budun. Ben sizin taptığınız o putlara tapmam. Bana faydası ve zararı olmayan ve kendilerine ibadet edenlerden hiçbir şeyi savamayan ilah ve mabutlarınıza tapmaktan uzağım. Kureyşliler Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den bir sene kendi ilahlarına tapmasını, bir sene de kendilerinin onun ilahına tapmalarını istediler. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Allah'a bir şeye ortak koşmaktan ona sığınırım dedi. Kureyşler bizim ilahlarımızdan bazısına istilam et, el sür, biz de seni tasdik edip ilahına ibadet edelim dediler. Bunun üzerine bu sure indi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sabahleyin Mescid-i Haram'a gitti. Mescitte Kureyşlilerin ileri gelenleri bulunuyordu. Başları üzerine dikilerek bu sureyi okudu. Böylece ondan ümitlerini kestiler. Hem Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme hem de ashabına radıyallahu anhüm eziyet ettiler. Kul de ki kelimesi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Allah tarafından bununla görevlendirdiğini delildir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onlara ya eyyühel kafirun, ey kafirler sözüyle hitap ederek kafir olduklarını söylemesi ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onların kendilerine kafir denilmesine kızdıklarını biliyordu.
Onun Allah tarafından korunduğuna ve dolayısıyla kafirlere ve onların tağutlarına aldıraş etmediğine bir delil olarak bu gösterilmektedir. Ve la entum abidune ma a'bud. Ey müşrikler topluluğu! Siz de benim ibadet ettiğim hak ilahıma ibadet edici değilsiniz. O tek olan ilahtır. Ben hak ilaha ibadet ediyorum. O alemlerin Rabbi olan Allah'tır. Siz ise taş ve putlara tapıyorsunuz. Rahman'a ibadet nerede? Heva ve hevese ve putlara ibadet nerededir? Ve la ene abidun ma abettüm. Ben de sizin taptıklarınıza tapıcı değilim. Bu ayet daha önce anlatılan taşlara tapmaktan uzak olmayı tekit eder ve kafirlerin heveslerini kursaklarında bırakır. Sanki şöyle der: ne şimdi ne de gelecek bu putlara tapmam. Ben yaşadığım müddetçe taptığınız şeylere asla tapmam. Ne şimdi putlarınıza taparım ne de gelecekte taparım. Ve la entum abidune ma a'bud. Siz de benim ibadet ettiğim hak ilaha gelecekte tapacak değilsiniz. Leküm dinukum veliyedin. Sizin müşrikliğiniz size, benim Allah'ı birlemem de bana. Bu Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin kafirlerin yaptığı ibadetten son derece uzak olduğunu gösterir ve son derece kudretli ve bir olan Allah'a ibadet ettiğini tekit eder. İki cümledeki insanların ilah bakımından birbirinden tamamen farklı olduğunu ifade etmiştir. Müşriklerin ilahı putlar, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ilahı ise Allah Celle Celaluhu'dur. Son iki cümlede ise bu hususta tamamen farklı oldukları ifade edilmiş. Sanki Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ne ilahımız ne de ibadetimiz birdir demiştir. Diyoruz ve bu şekilde KAFİRUN suresinin tefsiri üzerinde durmuş olduk. Nasr suresine bakıyoruz. Nasr suresi Medine'de inmiştir. 3 ayet-i kerimeyi ihtiva etmektedir. Bu sure Mekke'nin fethinden bahseder. Bu fetihle Müslümanlar kuvvetlenmiş, İslam Arap Yarımadası'nda yayılmış, şirk ve sapıklığın tırnakları sökülmüştür. Bu fethi mübin ile insanlar Allah'ın dinine girmiş, İslam bayrağı yücelmiş ve putperestlik yıkılmıştır. Vukuundan önce Mekke fethinden haber verilmesi Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberliğinin doğruluğunu gösteren en açık delillerdendir. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
İzâ câe nasrullahi vel feth. Bu Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme yapılmış bir hitaptır. Rabbi ona ve diğer müminlere vermiş olduğu nimet ve ihsanı hatırlatmaktadır. Yani ey peygamber, Allah düşmanlarına karşı sana yardım ve şehirlerin anası olan Mekke'nin fethini nasip ettiği zaman Mekke fethedilmeden onun fethedileceğini haber vermek, gaybı haber vermektir. Bu da peygamberlik nişanelerinden bir tanesidir. وَرَأَيْتَ النَّاسَ يَدْخُلُونَ ف۪ي دِينِ اللّٰهِ اَفْوَاجًا. Ve Arapların savaşmadan bölük bölük İslam'a girmelerini gördüğünde bu Mekke fethinden sonra olmuş, Araplar her taraftan gönüllü olarak gelmeye başlamışlardır. Arap kabileleri Mekke'nin fethini bekliyor ve kavmine üstün gelirse o peygamberdir diyorlardı. Allah Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi Mekke'nin fethini nasip edince Araplar bölük bölük Allah'ın dinine girdiler. 2 sene geçmeden Arap Yarımadası iman vesikasını aldı. Diğer Arap kabileleri içinde de Müslümanlığını açıklamayan kalmadı. Fesebbih bihamdi rabbike vestağfirhu. Bu nimete karşı hamd ve beraber Rabbini tesbih et ve onu yücelt. Düşmanlara karşı zafer, ülkenin fethi ve insanların İslam'a girmelerini sana nasip ettiği için de ona şükret. Hem kendin hem de ümmetin için ondan bağışlama dile. İnnehu kâne tevvâba. Şüphesiz Rabbin tevbeyi çokça kabul eden, mümin kullarına çok merhamet edendir diyoruz. Burada da Nasr suresinin bu şekilde tefsirini bitirdikten sonra bu iki surenin inşallah irabı üzerinde duracağız. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Kul ya eyyuhel kafirun. Kul emir fiil. Sükun üzere mebni. Fail vücuben müstetir ente. Ya nida edatı eyyuha münada merfu. Raf alameti damme ha tembih edatı. El kafirun eyyünün sıfatı merfu raf alameti vav. Lennehu cem müzekker salim. La a'budu ma ta'budun. La nefi edatı a'budu muzari fiil merfu raf alameti damme fail vücube müstetir ene. Ma burada mef'ulü bis sarih ismi mevsul mahallen mansup. Ta'budune muzari fiil merfu raf alameti bisübutun vav faili.
Ve la entüm abidune ma a'bud. Vav atıf la nehi edatı. Entüm zamirun munfasıl mebni fi mahalli raf mübteda. Abidune haber merfu alameti vav. Ma yine mef'ul bis sarih mahallen mansup. E'budu muzari fiil merfu alameti damme faili vücuben müstetir ene. Ve la ene abidun ma abettüm. Vav atıf la nefi edatı ene zamirun munfasıl mebni fi mahalli raf mübteda. Abidün haber merfu alameti damme. Ma ismi mevsul mahallen mansup mef'ul bisarih. Abettüm mazi fiil sükun üzere mebni tüm zamir muttasıl mebni fi mahalli raf fail. Ve la entüm abidune ma abid. Ma burada vav atıf edatı, la nefi edatı, entüm zamirun munfasıl mebni fi mahalli raf mübteda, abidune haber merfu alameti vav. Ma ismi mevsul mahallen mansup mef'ul bisarih. E'budu fiili muzari merfu alameti damme faili vücuben müstetir ene. Leküm dinüküm veliyedin. Leküm şimdi cümle olarak öne geçmiş haber mahallen merfu, dinü müpteda merfu, muzaf küm zamir muttasıl mebni fi mahalli cer muzafın ileyh ve atıf liye yine harf-i cerle gelmiş mütekellim yası olarak şimdi cümledir öne geçmiş haber. Dini de onun müptedasıdır. Dininin biliyorsunuz mütekellim yasına muzaf olduğu için irabı takdiren merfudur diyoruz. Evet. İkinci suremizin irabına baktığımız zaman Bismillahirrahmanirrahim. İzâ câe nasrullahi vel fethu. İzâ zaman zarfı şart edatı cezmetmeyen şart edatlarından câe mazi fiil fetha üzere mebni nasru fail merfu alameti damme muzaf Allah'ı muzafın ile vav atıf vel fethu nasru üzerine matuf yani fail üzerine matuf ve merfu raf alameti damme. Ve ra'eyten nâse yedhulûne fî dînillâhi efvâca. Vav atıf ra'eyte mazi fiil sükun üzere mebni te zamir muttasıl mebni fi mahalli raf fail ennâse mef'ul bisarih mansup nasb alameti fetha yedhulûne muzari fiil merfu alameti bisübûtünün vav zamir muttasıl mebni fi mahalli raf fail fi dinillahi izafetle beraber şibi cümle olarak mahallen mansup mef'ul bi gayri sarih bi fiili yedhulûne effacen hal mansup nasb alameti fetha. Fesebbih bihamdi rabbike ve estağfirhu. Fe Atıf, sebbih emir fiil, sükun üzere mebni, faili vücübe müstetir ente, bihamdi rabbike, muzaf muzaf ile beraber mef'ulü bi gayri sarih bir fiili sebbih, ve estağfir, sebbih üzerine vav atıf, estağfir sebbih üzerine matuf emir fiil, evet sükun üzere kendisi nedir? Mebnidir. Faili vücübe müstetir ente, hü zamir muttasım mebni fi mahalli nasb mef'ulü bis sarih bi fiili istağfir. İnnehu kâne tevvâbe, innehu müşebbehe bil fiil, hü zamir muttasıl mebni fi mahalli nasb ismi inne, kâne mazi fiil fetha üzere mebni nakıs olduğu için kendisine takdir edilen hüve kânenin ismi mahallen merfu, tevvâben ise kânenin haberi mansup, nasb alameti fethadır diyoruz. Ve burada inşallah bu irabı da bitirmiş olduk. Bundan sonraki dersimizde Tebbet ve İhlas sureleri üzerinde duracağız diyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Fi emanillah. Ma'asselam ilel liqa inşallah.